İnegöl Belediyesi yapımı tamamlanan Mesudiye Alt Geçidi'nin yan yolların açılması için çalışmalara başladı. Belediye Başkanı Alper Taban yapılan çalışmalar inşallah kısa bir süre içerisinde tamamlanacak dedi. Mesudiye Alt Geçidi'nin tamamlanmasının ardından yan yolların açılması için bir süredir devam eden kamulaştırma çalışmalarında tamamlandı. Kamulaştırma sorunun çözülmesiyle birlikte İnegöl Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yan yolların düzenlenmesi çalışmalarına başladı.
Ama adamlardan proje bu.
Belediye Başkanı Alper Taban yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Başkan Taban daha sonra konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Mesudiye Kavşağı'nın yan yolları düzenleme çalışmasını e, İnegöl Belediye'mizin ekipleri tarafından e, tamamlıyoruz. Burada biliyorsunuz geçmişte e, yapılmış olan bir alt geçit vardı ancak günün şartlarına uygun olarak yapılmış, fakat daha sonrasındaki insan sirkülasyonu, e, insan sirkülasyonu yoğunluğundan, e, trafik yoğunluğundan kaynaklı e, Mesudiye Köprüsü e, yetersiz hale gelmişti. Sonrasında yapılan revizyon çalışmalarla e, bugünün ve gelecekte de uzun yıllarca kullanılacak e, kalıcı bir çalışma yapılmıştı. Ben Karayolları e, bölge müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. O süreçte üç dört ayrı bölge müdürümüz görev yaptı. Her birine çok teşekkür ediyorum. E, bugünse e, alt geçidi kullanmaya başladık ama yan yollardan ana yola katılım ve girişlerle ilgili e, yolun eksiklikleri vardı. Bununla ilgili e, fiziki eksikliklerden ziyade e, bölgedeki uygulama çalışmalarının e, resmiyet kazanması beklenildi ve nihayetinde şimdi arkadaşlarımız yan yolları e, kullanıma açarak e, hazır hale getiriyorlar. Yapılan çalışmalar inşallah kısa bir süre içerisinde tamamlanacak, bitirilecek. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.